Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere ücretsiz 3 aylık Discord Nitro nasıl alınır ondan bahsedeceğim. Çoğunuz bilmiyorsunuzdur. Daha bugün çıkan bir kampanyadan bahsedeceğim. Epic Games şu an herkese kısa süreliğine alabileceğiniz 3 aylık Discord Nitro veriyor ve tamamen ücretsiz olarak. Bunun için size açıklamada vereceğim linke girmeniz gerekiyor. Aynı zamanda yorumlara da sabitlemiş olacağım. Linke girdikten sonra burada gördüğünüz gibi Discord Nitro yazıyor. 24 Haziran'a kadar bu teklif devam ediyor. Ve tamamen işte Full HD ekran paylaşımı yapabiliyorsunuz, emoji kullanabiliyorsunuz, sunuculara işte özelliklerde bulunabiliyorsunuz falan da filan da bayağı özelliği var. Kısacası biz bunu nasıl alabileceğimizi beraber göreceğiz. Bunun için de görmüş olduğunuz gibi şuradaki yükle butonuna basacağız. Açılan yerde eğer sizin bir Epic Games hesabınız varsa giriş yapın. Yoksa altta gördüğünüz kayıt ol butonuna basarak kayıt olun. Ben de hesap olduğu için giriş yapacağım. Evet arkadaşlar, şu an giriş yaptım ve gördüğünüz gibi sipariş yükleniyor dedi. Tamamen ücretsiz bir olay. Hiçbir şekilde sakıncanız olmasın. Epic Games zaten sürekli böyle kampanyalar geliyor. Zamanında GTA 5 ücretsiz verdi. Her hafta yüzlerce lira değerinde oyunlar hediye ediyor. Hatta bazen binlerce lira değerinde oyunlar hediye ediyor. Bu sefer de Discord Nitro ile bir anlaşma yapmış demek ki. Gördüğünüz gibi 0 lira 0 kuruş bir tutar ödeyeceğiz. Bunun için de buradaki tiki işaretliyoruz ve sipariş vere basıyoruz. Ve Discord Nitro'muz 3 aylık olarak onaylandı. Bize mail olarak bir kodu gelecek. Discord Nitro kodu gelecek ve bu kodu da giriş yapacağız ve artık Discord Nitro'muz olmuş olacak. Evet arkadaşlar, 3 ila 5 dakika bir bekledim. Mail biraz geç geldi yoğunluktan dolayı. Size de geç gelebilir. Eğer geç gelirse bekleyin ama 5-10 dakika beklediniz ve hala gelmiyorsa Epic Games'i bilgisayarınıza indirin. Bir de orada hesabınıza giriş yapın. Belki o şekilde gelebilir. Öyle çözenler olmuş problemlerinde insanlar. Gördüğünüz gibi böyle bir mail geldi. 3 ay boyunca ücretsiz bir şekilde Discord Nitro kullanabileceğimi gösteren bir mail geldi. Buradan Redeem Now deyince hesabıma tanımlanacak. Fakat bunun için web tarayıcısı üzerinden Discord hesabınıza giriş yapmış olmanız lazım. Benim burada hesabım açık. Gördüğünüz gibi Discord Nitro değilim ve hiçbir şekilde hesabımda bir özellik yok. Şimdi buradaki Redeem Now yazısına basarak ücretsiz olarak Discord Nitro'muzu alacağız. Yine karşımıza geldi. Burada Discord hesabımız geldi. Burada açık olan zaten yazıyor. 7366 7366.
3 ay boyunca nitro kazandığımı söylüyor. İleri diyorum burada. Evet arkadaşlar, ilerlediğimiz yerde normalde aylığının 10 dolar, nereden baksanız 90 lira olduğunu, 3 ayda da zaten 270 lira olduğunu belirtiyor. Ama biz tabii ki ücretsiz olarak alacağız. Burada devam etmek için bir tane ödeme yöntemi eklememiz gerekiyor. Hiç kullanmadığınız ve içinde bakiye olmayan bir kart ekleyin. Mesela bu ininal kart olabilir, Paycell olabilir, Papara olabilir, sanal kart olabilir. Hiç fark etmez. Buraya bir ödeme yöntemi ekleyeceğiz. Eğer kartınız yoksa, kart almanıza aileniz izin vermiyorsa ücretsiz bir şekilde internetten, Papara'dan, Paycell'den ya da Tosla'dan alabilirsiniz. Ben size zaten eğer ücretsiz sanal kart açmak istiyorsanız Tosla linkini açıklamada vereceğim. Yorumlarda da vereceğim. Oradan üye olabilirsiniz. Buradan yeni bir ödeme yöntemi ekleyeceğiz. Gelen yerde PayPal zaten Türkiye'de aktif olmadığı için kredi kartını seçeceğiz. Ama tabii dediğim gibi kredi kartı olmak zorunda değil. Sanal kart olur. Herhangi bir ininal kart olur. Burayın bilgilerini doldurup ileri diyeceğiz. Evet arkadaşlar, kart bilgilerimizi girdik. Ardından adres istedi. Adres kısmını düzgün bir şekilde sallamadan doldurduk. Burada gelen kısımda Discord hizmet koşullarını kabul ediyorum dedi. Buna da tıklayacağız. Az önceki yerde de ilk kartı ödeme yöntemini eklerken orayı böyle bir aşağı kaydırın. Geri gelip eğer hata verirse bu şekilde bir tik işareti olacak. Onu da seçmeyi unutmayın. Aylık nitro al diyorum. Gördüğünüz gibi ücretsiz bir şekilde şu an alacağım. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi Discord Nitro'yu almış bulunduk. Ayarlara girip bunu görebiliriz zaten. Burada Discord Nitro simgesi geldi. Fakat bana bir hata verdi şu an ekranda gördüğünüz hatayı. Hani bu kod kullanılmış falan dedim. Ama tamam dedim, Discord'a girdiğim gibi geldi. Belki sistemsel yoğunluktan dolayı olmuş olabilir. Sizde de verebilir ya da hata vermeden başarılı da diyebilir. Ama Discord Nitro hesabıma geldim. Buradan da abonelikler kısmına geldiğimde görebiliyorsunuz, planım gözüküyor. İşte buradan başka özelliklerim olduğu gözüküyor. İşte emojiler falan açıldı, en güzel yanlarından biri. Hepinize tavsiye ederim. Çok güzel bir şey. 3 ay bedava alma imkanınız varsa neden alamıyorsunuz? Bu arada size bir şey göstereceğim. Abonelikler kısmında iptal kısmı var gördüğünüz gibi. İptale bastığımız zaman burada yazı olarak yazıyor. Diyor ki şu an biz hangi aydayız? Haziran'dayız. Temmuz, Ağustos, Eylül 3 ay. Abonelik iptalini eğer şu an onaylarsam 11 Eylül'de, yani 3 ay dolduktan sonra otomatik olarak kartımdan çekim yapmayacak. Zaten kullanmadığımız bir karta girmiştik.
Ama yine de kendimizi daha da garantiye almak için burada iptale bastık, ileri dedik ve buradan Discord iptal edilsin diyoruz. 11 Eylül olmadan nitronuz bitmeyecek. Yani ben şu an iptal ettim, nitrom gitmiyor. 3 ay boyunca nitromu istediğim gibi kullanabilirim. Burada evet nitro iptal edilsin yazıyor. Basıyorum ve artık 3 ay sonunca hiçbir şekilde hiçbir ücret kesintisi olmayacak ve 3 ay boyunca istediğimiz gibi Full HD yayın açabilir. İşte diğer Discord Nitro'nun o güzel emojilerinden, sunucu şeylerinden faydalanabiliriz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz ve ücretsiz Discord Nitro'nuzu aldıysanız like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı bana çok görmeyin. İyi eğlenceler dilerim.